Hele benim gözlerim, nasılsınız? İki gözüme çiçeklerim merhaba. Nasıl gidiyor? Uzun zamandır Sinan Aşkın video atmıyordu. Yani marka olan Sinan Aşkın. Sinan, Mimar Sinan'dan, aşkın da sizin aşkınızdan aklınıza gelsin arkadaşlar. Bölüm çektim öyle çok hani editiyle falan uğraşılmadı. Nedeni de çünkü sette videoların çekilmi gerçekten yasaktı. Ee, gizli saklı çektim. Hatta bununla ilgili telif bile yiyebilirim. Ona rağmen bu videoyu çektim, atacağım arkadaşlar. Figüranların gerçekten zor şartlar altında çalıştığını göreceksiniz. Yani şikayetçi olanlar var, işte mutlu olanlar var. Hani kısa zamanda çekilen e, setler biraz mutlu edici. Hani yağmurun olmaması tabii ki önceliğimiz. Çünkü çamurda o ayaklar donuyor. Onunla ilgili işte sıkıntı yaşayan kişiler e, biraz sitemli. Hadi başlayalım. Çekim sabahtan itibaren başlayacak arkadaşlar. E, işte toplanma alanı, ondan sonra giyinme yeri. Soğukta biraz videolarımız zor oldu. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet abi. Evet arkadaşlar, eğer sete gidecekseniz bu saatte kalkacaksınız. Saat şu an altı gibi. Uygun bir şekilde. Arkadaşlar böyle de sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Bir semtten diğer semte geçtiğinde Mecidiyeköy Parkı'na. Arkadaşlar on beş dakika önce nasıl hava? on beş dakika sonra nasıl? Şimdi oyuncuların toplanma alanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şansımız var arkadaşlar. Ciddi anlamda da kar var. Şu an açık havada da eğer set olursa çok soğuk olacak.
Arkadaşlar normalde çekim yapmak yasak. Biz çekebildiğimiz kadar bazı yerleri çekeceğiz. Burası birinci toplanma alanımız arkadaşlar. Arkadaşlar burası. Aman abi, aman aman abi, aman. Gel abi, gel gel gel.
Bu ne bu ne?
Kayar abi, dikkat. Dikkat, dikkat abi. Arkadaşlar burası bayanlar için olan yermiş. Şimdi diğer alana gidiyoruz arkadaşlar. Buradan da daha yakın olur. Evet. Buradan. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sete geldik. Sete geldik ama böyle kutuplardaymışız gibi. Çok iyi değil mi? İnanılmaz yani şu an. Setteyiz. Evet arkadaşlar, şu an e, Uyanış Selçuklu iki bindeyiz. Şu an kostümleri almak için sıraya giriyoruz. Buradaki bütün arkadaşlar figüran. Yani çok eğlenceli burası.
Etrafına bak, şüpheli olduğun her şeyde direkt söyle. Ben buna düşebilirim, başka yerde taşınırım.
Ses, kamera.
Biliyor musun? Aynen söyle. Şey yap yani.
Susun. Arkası başla. Çek, başla. iki, bir, oyun. Hemen bir daha. Konuşmayın beyler ya. Ya. Sus sus sus. Üç. Hala konuşuyorsunuz ya. Sussanız oğlum. Üç. Ses kamera. Gel çık. Gel. Üç. İki. Bir. Oyun.
Arkadaşlar burası Büyük Selçuklu Obası. Set araçları. Kılıcımızı alırız abi. Oo, ekip oradaymış ya. Kılıcımızı alacağız ama her yer balçık. Eyüp be.
Abi geldim de adam orada çok değişik bir şey. Sorarlarsa
Yok kanka. Evet arkadaşlar. Şu an figüran arkadaşlarımızla birlikte giyindik. Biz şimdi neydik kankalar?
Alp.
Alpleriz biz. Daha önceden gelen var mı arkadaşlar?
Ovadayız. Ben geldim.
Sen mi geldin kanka?
Ben geldim.
Neler yaşadın bir anlat bakalım. Figüranlık sence basit mi?
Figüranlık nedir biliyor musun? Hani bir söz vardır ya, stajyer diye, Fransızcanın köle, köle olarak geçiyormuş yani diye.
Evet.
Yani biz de onun gibi bir şey görüyoruz burada az çok.
Evet.
Ya, tabii herkes ekmeğinin derdine normalde ama yani ilk geldiğimiz gün direkt birader yırtık ayakkabı verdiler. Meskeyi onunla idare et dediler falan filan. Bir pelerin verdiler sökük. Sadece beş kilo çamur onun üstünde vardı, öyle söyleyeyim ben sana. Ondan sonra aşağıda ormanda çekim yapıyorlar. Bir basıyorsun çamurun içine gömülüyordu. Yani maden ocağında mıyız yoksa sette miyiz belli değil. Yani o durumdayız tabii.
Bunun gibi diyorsun. Başka başka yaşadığın sıkıntılar var mı kanka?
Yani önerilen bir şey değil açıkçası. Yani oyunculardan yana pek bir sıkıntı yok ama telefona çok fazla müdahale ediyorlar. Onun haricinde yani söylediğim gibi burada herkes ekmeğin derdi. Bazıları var. Onlar direkt gelip böyle işte hava atacağım ayağına telefonla çekim falan yapıyorlar. Onun yüzünden biz de nasibimizi alıyoruz yani. Yönetmen bize de kızıyor. Onun haricinde yani gördüğünüz ortam. Pek fazla söyleyecek bir şey yok.
Çamurlar değil mi?
Çamurun içinde yani.
Çamur var, çamur var, çamur var.
Sabahın kaçından beri buradayız.
Ben dörtte evden çıktım, geldim buraya.
<laughs>
Sabah yedide topladılar bizi. on buçuğa kadar bekledik kahvaltı yapmak için. Daha yeni kahvaltı yaptık. Çekim var dediler. Geldik, halen bekliyoruz.
E siz yeni geldiniz, ne düşünüyorsunuz? Sabahtan beri kanka gördüklerinizi anlatın.
Hiçbir şey görmedim ya.
Ha? Yani
İlk, ilk o, ilk. Daha ilk o. First time.
first time. <laughs> İyi kanka. Benim de bu üçüncü günüm işte kanka, geldim. Bir kere işte Batılar mıydı? Batılar Fatih'le.
Batını.
Batini evet. Batini oldum.
Bir gün ölüyoruz, bir gün diriliyoruz. Hani yatacağız kalkacağız olayı var ya.
Evet. Bir düdük yat, bir
<laughs> O yani resmen.
Öyle olacağız değil mi?
düdük kalk. Değil mi kanka?
Bir dedik yat, bir dedik kalk, bravo.
Yatıp kalkacağız.
Aynen öyle.
Yatıp kalkacağız yani. İşimiz o.
Tamam arkadaşlar. Yeni gelenler bir şey söylüyor musunuz? Heyecan var mı?
Yok.
Heyecan yok.
Arkadaşlar bugün geliyorsunuz. Yarın belki gelmeyebilirsiniz. Ben çünkü ayaklarıma e, bu ayakkabıların içinde şu an üç dört tane poşet var. Siz arkadaşlar yeni gelenler giyinmediği için şu an bilmiyor. Değil mi arkadaşlar? Ayaklar ıslandıktan sonra ertesi gün gelmeyebilirler.
Aynen aynen.
Arkadaşlar aynı zamanda birçoktan fazla gelen kişiler sürekli bir gün geldikten sonra diğer gün gelmeyen insanlar çok var. Hepsi yeni bir heyecan arıyoruz diye geliyorlar ama bu soğukta.
Normalde dizi setlerinde Covid on dokuz testi yapılması zorunlu olduğu halde burada test yapmıyorlar her şeyden önce. Öyle de bir risk var.
Evet.
Yani gelirken iki kere düşünün demek istiyorum.
Sadece eskortla giriliyor.
S koduyla geliyor. Evet.
Escort sadece, başka bir şey yok.
Yani H E S kodu ve kimlik.
Tamam arkadaşlar.
Ayrıca güvenlik konusunda biraz tereddütlerimiz var. İki gün önce burada çok büyük vurgun yapanlar oldu. Adamların cebinden işte böyle telefon olsun, güvenlik görevlisi olmayan bir yere böyle konteynerin içerisinde giyinip soyunuyoruz biz. Oraya eşyalarını koymuş adamlar. Paralar, ondan sonra saatler, cüzdanlar hepsini toplayıp gitmiş. Kimin nerede çaldığı belli değil.
Hmm.
O yüzden iki kere düşünün gereken önleminizi alın.
Tamam arkadaşlar. Tamamdır.
O Dubai'de gidersen.
Lamborghini'ye biniyoruz. Lamborghini de yani yedi yüz beygirlik araba şimdi.
Abi adamın şeyi bile Porsche arabası bile Porsche.
Yani yüz dolara bayılırım ben ya. yüz dolara Lamborghini'ye kim binebilir ki? Soruyorum.
Porsche.
Yani eğer kullanacak olursan öyle bir şey. Zip karı.
Kankacığım. Merhaba arkadaşlar. Uyanış Selçuklu dizisinde taban vay yardırıyoruz. Aynı zamanda arkadaş isim neydi?
Hüseyin.
Hüseyin, nereden geldin?
İran'da.
İran'dan.
İsfahan'da.
İsfahan'dan. Çok iyi. Peki Hüseyin'cim, e, o kadar sette durduk. O kadar sette durduk. Ne düşünüyorsun set hakkında? Nasıl davranışları? Bize bir anlat bakalım. Memnun kaldın mı? Hüseyin ne gülüyorsun oğlum? Türkçe bilmiyor musun?
Türkçe konuşma biraz zayıftı.
Nasıldı burası? İyi miydi?
İyi iyi çok iyi çok
Memnun kaldın yani. Üşümedin, ayakların ıslanmadı. He?
anlamıyorum. <laughs>
Yoğurdu diyorum amına koyayım ya. Yiyor musun yoğurdu?
Urdu Urdu.
He? İyi mi diyorsun?
Evet, set ekibinde arkadaşlar yabancılar da var. Yani aklı olan tarih dizilerine mümkünse gelmesin. Neden mi abi? Çamur, ayaklar bildiğiniz laşka oldu. Evet arkadaşlar. Figüran olmak bildiğin kölelik gibi aynı statüde. Şu an taban van yapıyoruz. Kostümleri bırakıp çekip gideceğiz. Mümkünse gelmiyoruz abi. Figüranlık öyle göründüğü gibi kolay değil. Arkadaşlar. Ha?
Bayıldık abi. Bayıldık.
Ciddi, samimi bir şekilde bir söyleyeyim bakayım.
Ben İyi ya.
Kötü mü iyi mi? Yani gelmek isteyen arkadaşlar.
Hava, hava şartları uygun olmayabilir. Siz istediğiniz gibi zaten dışarı çıktığınızı geziyorsunuz. Orada da hava şartları uygun değil.
Sabrı olan gelsin ya.
Sabrı olan mı?
Yani.
Ayaklarınız ıslanmadı mı?
Islandı da yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok yani. Kılıç sallamak atabilmek isteyen gelsin baba, ne yapayım ya.
O zaman görüşürüz.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizim set bitti. Hadi bay bay. Sence nasıldı?
Vallahi benim için sıkıntı yok. Geliriz yani.
Başarılı mı?
Allah'a çok şükür.
İyi, çok güzel abi. Sen ne diyorsun abi? İyi miydi?
İyiydi.
İyiydi değil mi? Gelir misin bir daha?
Böyle kısa sürerse gelirim.
Kısa sürerse. Sen nasıl abi ilk günün? Senin nasıl geçti?
On numara beş yıldız.
Ne diyorsun? Gelir misin?
Zevkli, güzel.
Gelir misin? Ama erken bittiği için böyle söylüyorsun.
Gelirim, niye gelmiş? Yok, hayır, alakası yok.
Yani on iki saat daha dursan gelirdin, dururdun.
Ortam güzel. Yok, ortam güzel.
Yaptığım
İyi tamam.
Anladın?
yeni alacağım.
Ortam güzel.
Tamam.
Şimdi bazı ortamlar var, şey olmuyor. Katlanılmıyor. Ama burası gayet güzel.
İyi tamam peki.
Makara kukara güzel gidiyor.
İyi o zaman hadi bakalım abi. Sağ ol abi, görüşürüz.
Bize kolay gelsin, sana da fanta gelsin. <laughs> Nasıl reklam? Bize kolay gelsin, sana da fanta gelsin diyorum yani. İyi reklam değil mi?
Çok iyi abi, başarılısın.
Bayburt'un bir köyünde rastladılar Oflu'ya. Dediler sizin orada çok bulunur evliya. Çok bulunur evliya, çok bulunur evliya. Çok ısrar ettiler hocalık hususunda. Zaten kurnazlık vardı Oflu'nun yapısında. Oflu'nun yapısında, Oflu'nun yapısında. İmam olmayan Oflu cenazeyi neylesin? Düşündü kendi kendine, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin. Ha bu işin aslını sorup soruşturmayınız. Aklınız kesmeyse fazla karıştırmayınız. Öyle diyor.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor. <laughs> Eyvallah.
Abi ağzına sağlık. Nasıldı kankacığım?
He, iyi.
Beğendin mi? Set iyi miydi?
İyi iyi.
Sen nerelisin?
İranlıyım.
İranlı mısın sen de? Ya aman abi. Çok iyi, güzel. Memnun kaldın mı kanka? İyi tamam hadi bakayım. Abiler bir şey diyor musunuz?
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hadi.
Allah razı olsun.
Tamam abiler kapatıyorum.
Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Ne demek abi, ne demek. Eyvallah eyvallah.
Eyvallah. Bunu say.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.